Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ve yükseleni Boğa olanlar için Türk kahvesi falı bakacağız. Eğer Boğa burcuna niyetlenerek geldiyseniz siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinizin hızlıca yüksek bir sesle niyetlerinizi, dileklerinizi fincana odaklanarak dilemenizi istiyorum arkadaşlar. Böyle sesimiz yüksek olsun ki evrende sesimiz yankılansın, niyetlerimiz, dileklerimiz olumlu bir şekilde, olmuş bir şekilde bize geri gelsin sevgili boğalar. Başlıyorum arkadaşlar, niyetleriniz, dilekleriniz dilediyseniz sevgili boğalar. Hane içinde çok güzel kocaman bir gözünüz var sevgili boğalar. Ne zaman boğa burcu için niyetlenip bir fincan kapatsam hep şu ortadaki, şöyle bir daha göstereceğim. Şu göz var ya, şuradaki şu göz çıkıyor. Hızlıca bir göz gezdireyim. Kalın bir duvarınız var burada sevgili boğalar. Bu böyle kendinizi korumaya aldığınız, ailenizi korumaya aldığınız, dışarıya karşı böyle yüksek yüksek bir duvar ördüğünüz anlamına gelir. Böyle hani artık duvarlar size güven veriyor ve dışarıdaki kötü enerjiyi hanenizden uzak tutuyorsunuz. Ama yine ne yaptığınızı insanlar biliyor, duyuyor, bir şekilde öğreniyor. Hani bir şekilde merak konusu oluyorsunuz dışarıdaki insanlar için. Yani buradaki kocaman bir göz, bu bildiğiniz hani akraba, çekememezlik. Bu duvarda cabası zaten onun. Sevgili boğalar, maddi olarak biraz şu dönemde biraz strese girmişsiniz. Geçecek ama hani böyle bir ay diyeyim size, 2 ay. Sadece bu yıl sonuna kadar biraz sabretmeniz gerekiyor. Biraz huzursuz hissettirebilir bu maddiyatsızlık sizi, bu birazcık zorlanacaksınız bu konuda ama biraz sabredin. Şöyle bir bakıyorum. Bildiğiniz yukarı doğru tırmanan bir erkek var. Belki hanenizde kardeşiniz, kocanız, eşiniz, yani babanız, sevgiliniz olabilir ama yukarı doğru böyle bir tırmanıyor. En yakın zamanda da bir haber alacaksınız onunla ilgili. Beklediğiniz bir haber. Bir erkek için bir terfiyle ilgili bir haber gelecek.
Sevgili boğalar, şöyle hemen bir daha bakıyorum. Köklü bir ağacınız var. Bu resmen böyle kökü de sağlam, dalları da sağlam. Ama şu an durmuş bir şekilde. Dalları uzamıyor. Hani dallanmış, budaklanmış değil. Zamanında bu dallanmış, budaklanmış. Ama artık şu an olduğu yerde duruyor. Hani bu belki ilişkinizde sağlam temellere dayanıyor. Belki ailenizle alakalı. Hani sağlamlık, hani rutinleşme, monotonluk riskine de hani beraberinde getiriyor ama hani eşinizle, sevgilinizle duygusal olarak böyle bir artık oturmuş köklerinizi salmışsınız. Hani evet, belli zorluklardan geçtiniz, belli dönemde hani belki birbirinizi yediniz ama artık dinginlik ve sakinlik gelmiş. Yani size tavsiyem boğalar, hani böyle küçük sürprizlerle eşinizi, sevdiklerinizi mutlu edebilirsiniz şu dönemde. Çünkü küçük küçük keseleriniz var. Hani bir verip iki alabilirsiniz. Bu duygusal olabilir, maddi olabilir, hediyeleşme anlamında olabilir ama yani birazcık böyle küçük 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 keselenmişsiniz. Sevgili boğalar, hani resmen gözler görüyorum. Laflar var, gözler var, bir karışıklık var. Siz ne kadar elinizi eteğinizi çekmeye çalışsanız da hani hiçbir şey yapmasanız bile konuşuluyorsunuz. Hiçbir şey söylemeseniz bile bak bu da şunu şöyle söyledi, bak bu da böyle yaptı diye sizin hakkınızda konuşuluyor sürekli. Sürekli. Hani çok fazla belki göz önünde yaşıyorsunuz bazı şeylerinizi ama sürekli. Ama böyle bildiğiniz hani böyle keskin bir bıçak, keskin bir yol şey değil, böyle hani iki dağı birbirine ayırmışsınız resmen. Hani benim hanemden herkes uzak dursun. Ben kimseyi mutsuzluğuma dahil etmediğim gibi mutluluğuma da dahil etmiyorum. Herkes uzakta kalsın istiyorsunuz. Yani şöyle bir daha bakıyorum, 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 bakıyorum. Bir de sevgili boğalar şöyle söyleyeyim, bir kara delik gibi bir şey oluşmuş içinizde. Hani belki geçmişte yaşadığınız büyük bir acı, belki bir stres, belki bir üzüntü, belki bir tükenmişlik. Ama burada böyle artık duygusal o ağırlığınızı, yüklüğünüzü boşaltmanız gerekiyor. Hani erteleme alışkanlığınızı bırakın.
Öfkenizi bırakın, endişelerinizi biriktirmeyi bırakın. Bu resmen böyle küçük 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 birikip kocaman bir şey haline gelmeye başlamış sizde. Biraz daha bu dönemde yani kendinize nasıl kapandıysanız biraz daha kendinizi geliştirmeye, kendi ruhunuza iyi gelecek şeyleri, müzik olabilir, bir kahve içimi olabilir, yürüyüş olabilir. Kendiniz için yaşamaya başlamanız gereken bir dönemdesiniz sevgili boğalar. Şöyle hızlıca tabağa geçiyorum arkadaşlar. Resmen ağacınızın kökleri hanenizde devam ediyor. Bu uzun yıllarda devam edecek sevgili boğalar. Artık döküyorum ama o kadar yoğun, o kadar şey ki. Son bir damla diyelim. Resmen böyle ya sizin ettiğiniz dualar ya da size edilen dualar, hani bir rahmani bir çemberin altına girmişsiniz sevgili boğalar. Yıldızınız mı düşük bilmiyorum ama hep böyle bir dışarıdan müdahale edilmek istenmiş ama siz o kadar bağlısınız ki ailenize, çocuğunuza, eşinize, arkadaşlarınıza. Hani hiçbir şekilde o çemberi aşamamışlar. Araya girip de o nifağı sokamamışlar. Sadece hakkınızda çok fazla konuşuluyor, yüzünüze gülünüyor, arkanızdan iş çevriliyor. Buna dikkat edin sevgili boğalar. Bir kara kedi var. Yani o kara kedi hanenin içine girecek. Dikkat edin ona. Yani şurada şöyle bakın kedinize. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videoda takip ederseniz, yorum yaparsanız bir sonraki videoda denk geliriz. Hoşçakalın.